Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün F bir iki bin yirmi kariyerimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu kez Bahreyn'de yarışacağız. Şöyle hemen ilerle diyelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sıralama turlarıyla karşınızda olacağım. Ve arkadaşlar sıralama turu ile karşınızdayım. Buradan hemen go tour ekleyelim. Bakalım Bahreyn'de kaçıncı pozisyondan başlayacağız. Bu arada da kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok F bir kariyeri görmek istiyorsanız. Bakalım Bahreyn'de neler yapacağız dediğim gibi. Biraz sessiz kalabilirim F bir oynarken çünkü odaklanmam lazım arkadaşlar sürerken. Bunun için de kusura bakmayın diyorum. Şöyle biraz geç frenledik ama Bahreyn geniş bir pist. Onun için bu frenlemelerin bir sıkıntı yaratabileceğini düşünmüyorum. Biraz saniye açısından sıkıntı olabilir. Şöyle hemen tekrar dönelim. Bayağı bir dışarı taştık. İşte burada benim de kendim frenlemem lazım. Oyunun otomatik frenlemesi de var ama ben kendim de frenlemeliyim ki daha hızlı bir süre açalım. D R S, e, ben otomatikte kullandığım için arkadaşlar kendi kendine açılıyor. Ben onu kendim manuel de açabilirim ama şimdilik açmak istemiyorum. Yine bir dışarı taştık. Bu yarışta da kötü bir sıralama gelebilir benden. Çünkü ikidir iyi dışarı taştık. Burada biraz toparladık. Videoları akşam çekiyorum arkadaşlar. Sesim az geliyorsa, kısık geliyorsa kusura bakmayın. Sabah çekmeye de enerjik olmaya da çalışacağım videolarda. Siz kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım kaç yapacağız sıralama turunda. Şu anlık gidiyoruz. Kaç yapabildik? Yarışa kaçıncı başlayacağız? on üçüncü sıradan başlıyoruz yarışa. Haydi bakalım. Ve Bahreyn'e on üçüncü sıradan başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım yarışımıza. Bakalım takım arkadaşımız on birinci sırada, biz on üçten başlıyoruz. İyi bir start alabilecek miyiz derken iyi bir start aldık. Sol taraftan geliyorduk. Takım arkadaşımız orayı kapattı. Stroll önümüzde hemen. Hop, ona biraz temas yaşadık derken burada herkes temas yaşıyor. iki saniyelik bir ceza yedik. Perez önümüzde.
We've been awarded a time penalty.
Bakalım bu yarışta kaçıncı sırada bitireceğiz.
It will go against our finishing time at the end of the race.
Esteban arkamızda, onun arkasında Vettel önümüzde, Perez var, Leclerc var, Stroll var. Kıyasıya bir yarış geçiyor. Aradan sıyrılabilecek miyiz? Şöyle dışarı taştık. Dışarı taştık. İyi bir yer alabilecek miyiz? Leclerc, Stroll önümüzde, iyi bir yer aldık.
A new strategy is available on the M F D.
sekizinci sıradayız. Esteban Ocon arkamızda. O da hemen bizim zaten takım arkadaşımız. Pite girmeyi düşünmüyorum. Kanat biraz yavaşlatsa da bize en azından pite girip tamamen zaman kaybetmek istemiyorum. Stroll'e karşı hafif bir temas yaşadık. Stroll'e bir kez daha vurduk. İnşallah bir ceza daha yemeyiz derken Stroll arkada bir trafik oluşturdu. Bize bu faydalı olur. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok F bir kariyeri için biraz heyecanlı anlatmaya çalışıyorum ki daha zevkli olur diye. De önümüzde hemen farkı açtılar. Hemen zaten Stroll de geldi. Onu düzlükte yakalayabilecek miyiz bakalım. Hiçbir özellik falan yapmadım arabalar. Onlar nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Stroll içeriden dışarıdan atak yapmaya çalışıyoruz. Arabayı pistte tutmak çok zor bu arada. Stroll önümüzde, Esteban Ocon takım arkadaşımız arkamızda. sekizinci sıradayız. Bakalım bu yarışta bir podyum veya ilk onda tamamlayabilecek miyiz? Stroll önümüzde, ona içeriden bir atak yapacağız. Stroll'e atak yaptık. Çok tertemiz bir şekilde geçtik onu. yedinci sıraya kadar yükseldik. Ve trafiği biz oluşturuyoruz arkadaki. Önümüzdeki Leclerc'le aramızda dört saniyelik gibi bir fark var. Onu yakalamamız lazım. Puan puanlar almak istiyorsak bayağı bir dışarı taştık burada. Tekrar yarışa döndüm. Bu dışarı taşmalar yüzünden sıralamamız kötü gidiyor. Onu da söyleyeyim. Ve Esteban Ocon takım arkadaşımız bizi geçti. Bizim kanatta biraz sıkıntı oluştu. Ama devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. beş turluk yarışta da pite girmek istemiyorum. Bu kanatlar zaten dokunduğun an kırılıyor, uçuyor. Bayağı bir dışarı taştık. Burada toparlayamadık. Esteban Ocon'la çarpıştık. Yanımızda da Perez var. Stroll, Ocon, Perez ve biz diye gidiyoruz. Perez'e fazla yaklaşamadık burada. dört tane takım arkadaşı diyecektim. iki iki Vettel de aramıza girdi. on birinciliğe kadar geriledik. on birinciliğe kadar geriledik. Biraz daha gerileyeceğiz gibi. Daniil Kvyat araya girdi ama onu tertemiz şekilde tekrar geçtik. Vettel'den almamız lazım onunculuğu. Arkamızdan hala geliyorlar. Lewis Hamilton en hızlı turu attı bu arada.
Frenleme yaptık. Vettel önümüzde, dışarı taştık hafif. Tekrar toparladık. Şu an, e, kaçmış hasar. Kanat kırıldı gibi. Yapacak bir şey yok. Burada bir atak yiyebiliriz. Arabamız ne kadar hızlı ne kadar yavaş bilmiyorum. Derken atak yapmadılar. Vettel önümüzde. Sebastian Vettel önümüzde. Onun, onun önünde Perez. Benim arkamda Norris, Kvyat diye devam ediyor sıralama. Hemen arkamdan geldi. Geçti mi geçemedi ama bir sonraki düzlükte beni geçecektir. Derken ben dışarı çok kötü taştım. Tekrar toparlayabildim Allah'tan. Bir şeye bakıyordum orada. Çok kötü dışarı taştım derken Norris bizi geçti. Ben içeriye aldım burada. Frenleyebildim. Norris bize bir vurdu oradan. Hocam buna bir ceza yok mu? Norris önümüzde. Ben içeri alacağım. Derken Norris'e hafif dokunduk. Norris uçtu. Norris'e hafif dokunduk. Bizim iki saniyelik cezamız var. D R S de açıldı. Dışarıya alırsak Kvyat bizi geçemez. Derken bizi geçemedi dediğim gibi. Şimdi Daniel Kvyat bizi geçti. Ona yetişmem lazım da araba nasıl dışarı taşıyor bu kadar anlamıyorum. Yani çok zor oyun zaten, yüzde yetmişte oynuyorum. Millet yüzde yüzde oynuyor, yüz on'da oynuyor. Onlar nasıl oynuyor bilmiyorum. Derken Giovinazzi hemen yanımızda, bizi geçebilecek mi? Bizi geçemedi ama geçmeyeceği anlamına gelmiyor. D R S açılacak şimdi. D R S açıldı. Giovinazzi pite mi girdi? Evet, pite girdi Giovinazzi. O pite girdi, biz de bir otuz sekiz attık. Bakalım son iki tur gibi bir şey kaldı yarışta. Yine burayı çok kötü döndük. Yani yapacak bir şey yok. Burada da bayağı bir dışa taştık. Pierre Gasly geldi. Ona hemen frenletmek zorunda kaldık. on ikinciyiz şu an yarışta. on üçüncü başladığımız yarışta şu an on ikinci olarak devam ediyoruz. Şöyle hemen şuraları da göstereyim. Yine dışarı taştık derken burada bayağı bir hız kaybettik. on üçüncülüğe geriledik tekrar. Kötü bir oyun. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Şu iki yarıştır Formula bire. Yani arabayı pist üstünde tutmak çok zor. Burada bakın bayağı bir geç frenledim. Büyük ihtimalle şeyden dolayı. Önümüzdeki, e, kanat kırık. Romain Grosjean önümüzde. Ona bir atak yapacağım. Romain Grosjean. Atağımızı yaptık. Geçtik onu. O bizi arkadan geçmeye çalışıyor. O da bizi geçmeyi başardı. Onu dışa tuttuk derken spin attık. Son anda tekrar tuttum arabayı pist üstünde. Latifi önümüzde F bir, şey F ikiden tanıdığımız biri, pist dışına taştık. Tekrar toparladık.
Yanımda Norris var. Takım arkadaşım değil o benim. Latifi önümde, Grosjean onun önünde. Bana orada bir temas vardı hocam. Bunları hiç görmüyorsun sen. Sen bunları hiç görmüyorsun. O da tekrar pite giriyor. O da pite giriyor. Raikkonen dışarıya alacak. Ben dışarıyı kapattım ona. Tekrar içeri yöneldim ben. Raikkonen yanımızda. Raikkonen geçemedi bize. Yine dışarı taştık burada. Şuradan geçmem lazım derken geçtim. Derken spin'i attık burada. Hocam bana vuruyorlar. Evet, Russell. O da iki saniye cezası var. Önünde Raikkonen var. Raikkonen bir frenleyemedi. Ona çarpmış bulunmaktayım. Görüyorsunuz kanat tamamen yok, öndeki kanat. Yani millet aniden duruyor. Onları çarpıyorum. on altı saniye var Russell'la aramızda. on yedinciliğe kadar geriledik yarışta. İki yarıştır çok kötü bir yarış geçiriyorum. Yani Russell'ı az saniye olsa indirecek saniye farkını. Keşke pite girsek mi diyordum. Arabayı çünkü tutamıyorum pist üstünde. Kanat kırıklığından dolayı büyük ihtimalle on yedinciliğe kadar gerilemiş bulunmaktayım. on üçüncü başladım yarışta. Lewis Hamilton bir otuz bir attı ve yarışı bitirdi Lewis Hamilton. Biz de bu yarışı on yedinci bitiriyoruz. Yani neden böyle bilmiyorum. Yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. N B A, FIFA videoları da gelecek. Takipte kalın. Farklı bir içerik olsun diye Formula bir videosu atmak istedim. Ama cidden oyun oynamak çok zor. Baksanıza. Bir kanat kırık diye araba bu kadar kötü gitti. Bakın frenliyorum ama pist üstünde tutamıyorum arabayı. Cidden çok kötü gitti. Bahreyn'de de yarış on yedinci olarak bitiriyoruz. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın.
All right, race over.
Daha çok F bir videosu görmek istiyorsanız videoyu beğenin.
Take care of the car on the way in.
Görüşürüz arkadaşlar.